Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere squat nasıl yapılır ve ne işe yarar bunları anlatacağım. Hemen hareketimize geçelim. Squat nasıl yapılır? Arkadaşlar, egzersizleri doğru biçimde yapmak verimli bir antrenman geçirmenin püf noktasıdır. Duruşları olması gerektiği gibi yaptığımızda en fazla kas grubunu harekete geçirmiş oluruz ve böylece maksimum seviyede kalori yakma şansımız olur. Aynı zamanda vücut ağırlığımız eklemlere ve kemiklere dengeli bir biçimde dağılır ve böylece sakatlanma riskimiz de azalmış. Squat nedir? Squat vücudun en büyük kas grubu olan üst bacak kaslarını, kalçaları ve karın kaslarını çalıştıran çok etkili bir harekettir. Yağ yakmak isteyenlerin birinci tercihidir. Peki bu hareketi nasıl yapacağız? Squat hareketi ayakta başlar. Ayaklarımız omuz hizasında açıktır. Eller önce iki yanda durur ve yere çömelirken birleşir. Bu hareketi yaparken dikkat etmemiz gereken püf noktalar şunlar arkadaşlar. Başımız dik ve bakışlarımız ileriye doğru olmalı. Göğsümüzü olabildiğince yukarıda tutmalıyız ve belimizi olabildiğince dik tutuyoruz. Belimizi bu hareketlerde dik tutmayı öğrenirsek, yani genel olarak bütün hareketlerde dik tutmayı öğrenirsek, gündelik hayatımızda da daha dik, daha özgüvenli durabiliriz arkadaşlar. Yine hareketi yaparken en az yere paralel olacak, yani dizlerimiz 90 dereceye gelecek kadar aşağı iniyoruz. Hatta inebiliyorsak biraz daha aşağı inmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Dizlerimizin de ayak uçlarımızın önüne geçmemesi hareketin genel bütünlüğü bakımından önemlidir. Ayak tabanlarımız yere düz basmalı ve ağırlığı topuklarımıza vermeliyiz. Evet arkadaşlar, squat hareketimiz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.